Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte bir video daha çekiyorum. Normalde ilk önce bunu Natural Disaster videosundan sonra çekeceğim. Yani atacağım. Şimdi çekiyorum. İkisini birlikte yapacağım. Bugün iki tane video çekeceğim. Ve bugün yaptığımız evlerle aşağıda hayatta kalma oyunu oynuyoruz. Ama böyle bir oyun vardı ama ben başka versiyonunu buldum. Şimdi Rides'a basıyoruz. Burada şuraya bed var. Yatak. Şuraya koyuyorum yatağımı. Allah Allah Allah, gitmeyin. <laughs> Biz gitmeyelim. Yanlışlıkla biz gitmeyelim. Rotate. Ha, bu şöyleymiş. Tamam, play. Şimdi yatağımızın üstüne oturalım. Sonra gidelim. Tamam, oturduk. 5 saniye sonra gidiyormuşuz. Ve şu go'ya bastığımızda gidiyor galiba. Aynen. Ve bu kadar yavaş mıydı? <laughs> Normalde hızlıydı. Şurada hediye varmış, 100 dolar. Güzel. Evet, spin varmış. Tam çevirelim o zaman. Çevirmiyor mu? Abi, oy, oğlum o nasıl sesti? Ona Grace mi? Aha, 5x mi? 5x yok, 2x'miş. Abi bize ooo yatak gitmiş. Oy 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 oy. Oy oy, çarptık, çok kötü, çok kötü çarptık. Çok kötü çarptık. Oğlum biz niye bunların şey rampa gibi gitmiyoruz ya? Şundan oy oy. Üf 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 üf. Allah Allah. Çok iyi. Allah. Hayır. Hayır. Gidiyorum. Gidiyorum. Biraz daha canım gitti. Oy. Öldüm. Ama bayağı bir gittim. Yetişe. Tamam. Şimdi başka bir şey alacağım. Başka bir araba alacağım. Şimdi benim 400 dolarım var. Şu 300 lira alacağım. Hadi bu da kalmasın. Bunu da alalım hadi. Şu arabayı hemen şöyle koyalım. Dur dur dur. Şöyle hemen binelim. Şey kısmına. Heh, bindik. Aa, sürebiliyormuşuz lan. Go diyelim. Hadi gidelim. Evet. Evet. Dışarı çıkma. Oğlum bu daha hızlı. Tamam, karakterimiz en azından dışarı çıkmadı. Allah Allah, kafamız yer öldük. Oh my god. Evet, geri geldim. Az önce araba dışarı çıktı abi. Az önce araba dışarı çıktı. Ama şimdi bu sefer çok profesyonel çekip gecelde oynayacağım. Aa, adam da geliyor. Otur kardeşim, otur otur. Allah şeref. Beni bıraktı gitti eve. Aç gözlülük işte. Neyse ben şimdi birinci olayım da görsen. Oy, üf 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 üf, şu taklaya bak. Üf.
Evet, araba paramparça oluyor. Dışarı çıkma. Dışarı çıkma bak. Dışarı çıkma. Kırmızı şeye geldik. Sarı şeye geldik. Es. İnşallah öyle bitiririm de o görür şurası şimdi. Ana dışarı çıkıyor. Ben dışarı çıkıyordum. O dışarı çıkıyordu. Bana ne yani. Ay ay, şu an gözükmüyor hiçbir şey. Ve öldüm. En fazla şu yeşil bölgeye kadar gelebildim. Evet, ancak bu kadar yani. Şimdi buradan hala şu 500'le alamıyorum. Biz o zaman arkadaşlar ben birazcık para toplayayım, sonra geleyim. Evet arkadaşlar, para toplayayım derken en sona gelebilmeyi başardım. Şu an gördüğünüz gibi bir şey oldu. What the? Bir şey oldu. Neden beni böyle attı bilmiyorum. Beni neden en başa attı? Oraya tam gidiyordum. Şerefsiz. Oraya tam gidiyordum. Abi 1000 TL olma. Hadi şunu alalım. 750'lik botu. Üf, şunun büyüklüğüne bakar mısın kardeşim? Şunun büyüklüğüne bakar mısın? Hadi binelim ve gidelim. Bunun yeri şuradaymış. Bindik mi bindik. Hadi gidelim. Üf, üf, hıza bak, 200'e çıktık, 300'e çıktık, 400'e, 500'e, 600'e. Oha. 800'e, 900'e çıktık. Oha, bu nasıl? Bu nasıl abi? Oy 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 oy. Gemi paramparça oldu. Gerçekten. Oh my god. Paramparça oldu. Tek ben kaldım geri. Şunu deme. Şu kırmızı şeylere yani şu Allah şunlara değmezsek canımız gitmiyor. Bunları deyince canımız gidiyor ama değmezsek gitmez. Oy bom. Üf bom. Ya şuraya çarpmasaydık ama ya. Hayır sen de. Bir daha bir şey çarparsam GG oldum. Şunların arasından geç. Hop hop hop. Ay öldük. Evet, geri geldim. Şimdi şöyle gitti alalım da bu ne lan? Bu ne abi? Şöyle bir şeymiş. Oy. He, bunu böyle ışınlanabiliyoruz. Şey yapabiliyoruz. Tamam, güzelmiş yani. Eğer şey olduysa gidebilirmişiz. Şu botu alalım hemen. Abi çıkın önümüzden ya. Şöyle place. Şöyle bu gemi de iyi yani. Şöyle binelim. Şimdi gidebiliriz. Go. Yolculuklar dileriz. Hadi bakalım. Oy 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 şeyi çarptım. Şöyle bastım gaza, bastım gaza.
Gemiyle araba sürüyor. Üf üf. Aa, bayrak gitti. Bayrak gitti, Allah'ım. Oy oy. Hoppa. Bam. Oy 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 oy. Dön dön. Oğlum bu ne hal? <laughs> Nasıl dönüyoruz lan? Hop bam. Bam. Oy! Tam kafama geldi. Tam kafama öldüm bu arada. Al işte. Evet, geri geldik. <laughs> Bu sefer bu eşyayı kullanmayı unuttum ama bu sefer kullanacağım. Bu sefer kullanacağım o eşyayı. Şöyle gelelim. Bu sefer kullanacağım. Şöyle kenardan kenardan gitmek için bu eşyayı kullanacağım. Şimdi gidelim. Hop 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 şöyle üf. Döne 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 gidecektik aslında. Ama şuradan gidelim ne olur. Oy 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 oy. Oğlum bu ne? <laughs> Şöyle drift atıyoruz. Ve başlıyoruz. Başlıyoruz. Bam. Bam. Oy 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 oy. Ana direkt parçalanmışız. Bunu kullanacağım. Bunu kullanacağım. Dur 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 dur. Şuraya. Bu ne bozuk çalışıyor mu? Şuraya at. Şuraya at. Şuraya bunu. Ya bu ne? Neyse. Şimdi bak diğer şeyi almak için 1500K şey toplamamız gerekiyor. Oha! Neyse ben hemen 1500K toplayıp geleyim bence. Sizi bekletmek istemiyorum. Evet arkadaşlar 1500K yaptım 2 dakikada. Gerçekten 2 dakikada yaptım. Şimdi şu 1500K'lığı aldım. Roketmiş bu. İyi, şunun büyüklüğüne bak. Şöyle place dedim. Bu bir roketmiş bu arada. Roketle mi gideceğiz? Tamam. Ya! İh, ih, uy, uy. Çok zor. Oha, o ne lan, pizza. Pizza ile gidiyordum. Bindik, tamam, go. O merdivenle mi gidiyoruz gerçekten? Ya gelme lan benim roketime. Oy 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 oy. Oha, trene <laughs> nasıl aşağı indi? Nasıl böyle cumburlop diye geldi. Şimdi biz de gidiyoruz. Allahu Ekber. Merdiven beni koru. Allahu Ekber. Vallahi roket gibi gidiyoruz şu an. Gerçekten roket. Ay, roketin kafası cici oldu. Oy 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 oy. Oy oy oy. Camı kaldı sadece. Ay. Camı da kırılmaz inşallah. Oy oy. Tamam çok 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 iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Tamam tamam tamam. İkinci bölgeye geçtik ama bu gidiyor. Ben de gidiyorum. Oy oy oy, çok değişik şeyler oluyor. Aşağı düştüm. Şuraya şey at. Atamıyorum. Atamıyorum. Attım. Tutmadı. Oy!
Rekor yaptım. Bir şey açıldı ama rekor yaptım şu an. Evet, rekor yaptım. Bir şey chest açıldı diye bir şey dedi ama. Bu ne? Abi şu 600'ü aldıracak mı bana? Al hadi, aldım, al al. 2 saattir al diyor. Hadi bir deneyelim o zaman pizzayı. <laughs> Nerede şurada. O zaman bir pizzayı deneyelim bakalım. Allah. Oy. Oğlum bu da iyi gidere benziyor. Hadi bakalım gidelim. Pizzanın şunu atsam ne olur. O yere yattım, yaşasın. Böyle böyle yata yata gitmek istiyorum ben. Ya niye hiç kalktım? Şöyle oh yere yatayım ben, böyle gideceğim abi, yere yat. Oh. İnşallah bir şey olmaz ha. Hadi gidelim. Ben şöyle yatayım onunla. Tutunayım ben buna. Allah! Oha, lüks gemi! Oha! Allah! Ay! Allah Allah Allah. Ben hala şeyim bu arada. Ay, çok kötü gitti. Ölüyorum. Allah! Hoppala. Oy oy, Spiderman gibi gidiyorum. Şuna bak. Allah, kafamı oraya çarptım ama. Oy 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 oy. Nasıl gidiyorum? Allah! Ama çok iyi gittim. Yeter. Ama bayağı bir iyi gittim he. Bayağı bir gittim yani. Evet, geldik. Şimdi ne yapalım? <laughs> Bırak şimdi şuraya bakalım. Şu 2,5K'lığı ben alayım, hemen geleyim. Evet arkadaşlar, ben parayı topladım geldim. 3000, yani neredeyse 4000 TL'm var. Aslında oğlum fazla param var. Şu evi alabilirim aslında. Şu evi alacağım. Oha! Şunun büyüklüğüne bak abi. Hemen eve gidiyorum. Şöyle oturak varsa oturacağım. Karşılıklı oturmak için. Şöyle oturduk vallahi, gidiyoruz evde. Haydi bismillah. Gidiyoruz vallahi. İnşallah bir sıkıntı olmadan sona gideriz. Haydi bakalım. Gidelim. Bismillah. 1, 2, 3. Allah. Birinci çarpış. Birinci çarpışımızı yaptık. İkincisini yaptık. Gidiyoruz, gidiyoruz yavaş yavaş. Yavaş yavaş gidiyoruz. Allah Allah Allah. Oy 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 oy. Ağır çekimle gidiyor. Oy oy. Nasıl zıplıyor, nasıl zıplıyor. Oy. Alt tarafı cam gitti. Ve ben de gideceğim. Allah'ım. Havada oturuyorum. Bu ne?
Allah, ben de düştüm. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Al işte öldüm. <laughs> Evet, geldim. Şimdi arkadaşlar ben de artık videoyu burada bırakalım. Artık en sondaki betle bir tane giderken artık bu videoyu sonlandırayım. Evet arkadaşlar, bu video da buradan bitsin artık. Ben de artık gerçekten uykum var. Ben burada yatacağım arkadaşlar. Şöyle. Ah. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Ben yatıyorum. Hadi bay bay.